Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Avrupa'nın kalbindeki büyüleyici ülke Macaristan'ı keşfedeceğiz. Hazırsanız Macaristan'ın gizemli dünyasına adım atalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Macaristan'ın tarihi binlerce yıl öncesine dayanıyor. Orta Avrupa'nın bu güzel ülkesinin zengin tarihine bir göz atalım. Macarlar dokuzuncu yüzyılda Avrupa'ya geldiler ve o zamandan beri bu topraklarda yaşıyorlar. Peki Macaristan'ın kökeni nereye dayanıyor? Hun İmparatoru Attila'nın soyundan geldiklerini biliyor muydunuz? Macaristan'ın kültürü eşsiz ve çeşitli unsurlarla doludur. Macar müziği, dansları ve yemekleri dünyaca ünlüdür. Özellikle Csárdás adlı halk dansı ve gulyás adı verilen geleneksel yemeği denemelisiniz. Ayrıca Macaristan'da her yıl düzenlenen Sziget Festivali'ni duymuş muydunuz? Avrupa'nın en büyük müzik festivallerinden biri olarak bilinir. Macaristan, Avrupa'nın kalbinde yer alır ve birçok ülkeyle sınır komşusudur. Kuzeyde Slovakya, doğuda Ukrayna ve Romanya, güneyde Sırbistan ve Hırvatistan, batıda ise Avusturya ve Slovenya ile komşudur. Bu ülkelerle olan tarihsel ve kültürel bağları Macaristan'ın zengin mirasını daha da çeşitlendirir. Şimdi Macaristan hakkında bilmediğiniz bazı ilginç bilgilere bakalım. Macaristan'da dünyanın en eski metro hatlarından biri bulunmaktadır. bin sekiz yüz doksan altı yılında açılan Budapeşte metrosu, Londra'dan sonra dünyanın en eski ikinci metro hattıdır. Ayrıca Macaristan, termal suları ve kaplıcaları ile ünlüdür. Budapeşte'de yüzden fazla termal kaynak bulunuyor. Macaristan'da mutlaka görmeniz gereken yerler arasında Budapeşte'deki Buda Kalesi, Balaton Gölü ve Tokaj bölgesindeki üzüm bağları bulunmaktadır. Özellikle gece ışıkları altında parlamento binasının muhteşem manzarasını kaçırmayın. Macaristan, tarihi, kültürü ve doğal güzellikleriyle keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Macaristan'ın bu büyüleyici dünyasını keşfetmek için heyecanlandınız mı? Daha fazla içerik için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.